E, bana bir mı yoksa hamiyetli mı önceliklidir? E, buydu. E, şimdi bunu dikkatlice incelediğimizde, sorguladığımızda e, bu sorunun peşin, e, net, kesin bir cevabının e, olmadığını e, görüyoruz. E, çünkü e, nasıl ve ne kadar dindar, e, doğru bir dindar mı, e, bu dindarlık doğru yaşanmakta mı? E, bunlardan emin olamayız. Aynı şekilde e, nasıl kadar hamiyetli, hamiyetkar ve bu hamiyeti e, doğru, ölçülü, dengeli mi? E, bunları bilemeyeceğimiz için e, bu soruya, yani siyasetçi için e, dindarlık mı yoksa hamiyetli olması mı öncelikli e, sorusuna e, peşin net, kesin cevap vermek zor. E, ayrıca e, dindarlık ve hamiyet e, birbirine o kadar zıt ve birbirine engel olan bir şey de değil. E, bir insan dindar olduğu halde hamiyetli de olabilir. E, hamiyetli olan biri de dindar olabilir. Aslında Üstad Bediüzzaman e, böyle bir e, sentezden yana böyle olması e, gerekir diyor. Hatta diyor ki e, e, ne, neyse şuradan şey yapalım. E, şimdi bir insan e, dindar olduğu halde e, becerikli olmayabilir, maharetli olmayabilir veya becerikli ve maharetli olduğu halde dindar olmayabilir. E, Üstadın yaklaşımında hakiki sadakat e, ve e, doğruluğun aslında e, ve bir yerde maharetin de dindarlıkla e, beraber e, olduğunu, olması gerektiğini e, söylüyor, söylemekte. E, ancak e, yine de e, bunları her zaman bir arada görmek mümkün değil. Fakat netice olarak yani e, bazı insanlar için e, maharet, bazı insanlar için ya, hamiyet e, e, öne çıkabilir veya dindarlık öne çıkabilir. E, e, fakat netice itibariyle e, maharetin, özellikle sanatta ve işte e, maharetin daha önemli olduğunu sö- söylüyor ve yani bize hayat da bunu söyler. E, çünkü mesela siz musluk tamir ettireceksiniz. E, bir adam çok dindar da olsa o işten hiç anlamayabilir.
Adam e, ayyaş da olabilir. Mesela Üstad böyle bir örnek veriyor. Ayyaş bir adam ayyaş olmadığı zaman e, iyi saat yapabilir. Veya fasık bir adam e, fasık olmasına rağmen iyi bir e, çoban olabilir. Bunlar e, birbirine engel değil. Burada aslında Üstad e, münazaratta bu konuyu ele alıyor e, ve bu konuya tali olarak bir cevap veriyor. Yani aslında mümkünse bir sentezi hem e, maharetli hem hamiyetli, hem dindar e, hem hamiyetli e, bunu arıyor ama e, bu olmasa da e, bu olmadığında sanat ve iş konusunda maharetin öncelikli olduğunu söylüyor. Şimdi e, Risale-i Nur'da bazı konulara dikkat ettiğimizde, yani bunlar daha ontolojik konular, sözlerde e, geçen mesela daha ontolojik konular ve e, mesela on dokuzuncu sözde e, ka, e, Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarrif var e, sorusuna e, bu, e, hükmüne e, üç cevap veriyor biliyorsunuz. E, Kitab-ı Kebir-i Kainat, e, Kur'an ve e, Peygamber, nübüvvet. E, burada dikkat edersek e, on dokuzuncu sözde e, bu izahın e, kainat üzerinden yapıldığını e, görmekteyiz. E, çünkü e, mesela Resul-i Ekrem bu tarif edicilerden biri olarak e, Kitab-ı Kebir-i Kainat'ın içinde onun ayetül kübrası büyük bir ayeti olarak zikredilir ve e, konuşan delil, e, Burhan-ı Natık olarak değerlendirilir. E, aynı şekilde e, Kur'an'la e, ilgili de e, Kur'an'la ilgili de Kur'an'ın e, bir müfessir, kainatın e, kainat kitabının müfessir olduğunu veya mütenebbi e, tekvini e, kitabın mütenebbi dillerinin tercümanı ezelisi veya tercüme-i ebedisi e, olduğundan bahseder. Aslında burada e, kainatı esas alarak yapılan bir izah var. Yani bu maharete e, tekabül ediyor e, diyebiliriz. Çünkü dikkat edersek aslında e, kainat, e, Allah, kainat ve işleyişi e, Allah'ın e, işlediğidir. E, Kur'an ise Allah'ın söylediğidir. Yani bu anlamda Üstad e, cismani Kur'an, kainata cismani Kur'an diyor veya işte kelami e, Kur'an olarak da kitabı söylüyor ama birbiriyle mutlaka irtibatını kuruyor ve e, Bu, bunları birbiriyle açıklıyor ve tabiri caizse bir e, öncelik sonralık sıralaması, bir hiyerarşi de kuruyor. Çünkü e, yaratılan, e, işleyen e, e, daha etkilidir. E, sözden daha kolay anlaşılır, hissedilir, e, fark edilir. E, yine e, Üstad e, aynı metin içinde e, salahata karşılık mahareti, e, hemen ona paralel olarak fazilete e, mukabil e, hamiyeti ve nuru, o kalbe karşı nuru fikri söylüyor. Ama aslında bunları birbirinden ayırt etmek e, doğru değil. E, e, başka bir yerde söylediği gibi vicdanın ziyası ulumu diniyedir. Aklın nuru fünun medeniyedir. İkisinin imtizacından hakikat tevellüd eder. İkisinin iftirakından birinden hile ve şüphe, e, birinden taassup tevellüd eder diyor. Yani e, birlikte olması e, çok önemli. Buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Netice itibariyle bir insan sırf dindarlığı sebebiyle siyasetçi ve iyi bir siyasetçi olmaz. Öyle sayılmamalıdır. Ancak dindar olmayan biri, hele ki dine lakayt veya dine karşı veya düşmansa, dindar bir toplum bazı maharet ve becerilerine rağmen onu iktidara getirmez, getirmemesi gerekir. Çünkü ciddi bir sadakat problemi doğar ve yönetilenlerle yönetim arasında ciddi bir anlayış ve yaklaşım farkı doğar. Dolayısıyla burada hani sentezci bir yaklaşım isabetlidir, doğrudur. Ama son tahlilde özellikle iş ve sanat gibi konularda ise maharet tercih edilmelidir.
Maharet ve salahat konusunun münazarata hürriyet ile ilişkili bir metinde öne çıkmış olmasını nasıl yorumlarsınız?
Evet. Evet. Evet, bu metin özellikle benim ele aldığım metinde e, biliyorsunuz münazarat soru cevap şeklinde e, gidiyor ve e, soru şu şekilde. E, Üstad biliyorsunuz meşrutiyet lehine ve bu anlamda e, Jön Türkler lehine epey şeyler söylüyor bu e, aşairlere.
aşiret mensuplarına. E, ama bu izahlara karşılık e, sualde diyor ki bazı nas insanlar senin gibi mana vermiyorlar ve sonradan işte hem de bazı Jön Türklerin amal ve etvarı e, yani amelleri, işleri ve tavırları pis tefsir ediliyor. Zira bazı Ramazan'ı yer, rakı içer, e, namazı terk eder. E, böyle. E, işte böyle Allah'ın emrine hıyanet eden nasıl millete sadakat edecektir? Yani sorunuzda geçtiği gibi hürriyetle ilgili bir konu e, işlenirken burada e, maharet ve e, e, salahat da ele alınıyor. Bu da sorulmuş oluyor. E, şimdi e, şeyin tabii o zaman Şark aşiretleri e, şimdi olduğu gibi dindar, belki o zaman daha da dindarlar ve e, bütün bu soru cevaplardan e, şunu görüyoruz ki e, bu meşrutiyetin Batı kökenli, Avrupa kökenli bir e, anlayış olarak e, dinde bir değişime, hatta bozulmaya yol açacağına dair bir e, şey var, korku var. Bu sorulardan anlaşılıyor ve Üstad da bunları e, düzeltmeye çalışıyor. Ve bu korku sadedinde diyor ki yani bu hürriyeti, meşrutiyeti isteyenler, e, devamlı tekrar edenler, bunda ısrar edenler e, şeylerdir, e, Jön Türklerdir. Ama e, Jön Türk, sen de dindar bir hocasın, alimsin. E, ama Jön Türklerin e, e, dindarlığı e, problemli. Çoğu dindar değil. Dindar olmadığı gibi dinin e, esaslı hükümlerini namaz kılmayarak, oruç tutmayarak e, veya içki içerek e, şey yaptığını düşünüyor ve e, ihlal ettiğini ve bunu e, bunun Bediüzzaman'ın anlayışıyla nasıl bağdaştığını e, bu ve kendi itirazlarına bir delil olarak bunu ele alıyorlar. Fakat e, Üstad'ın verdiği cevap birinci bölümde kısmen bahsettiğimiz gibi yani insanların e, kişisel dindarlığı, takvasının e, bu konuda mutlak belirleyici olmadığını, yani e, evet dinin hükümlerine bir defa ayrım yapıyor. E, Jön Türkler, Şeyin, Şeyin Türkler diye, e, kötü Türkler diyor yani. E, on, Jön Türklere hüsnü zannı sürdürüyor. E, bir kısmının dine karşı lakayt olmasını bu hareketin ve e, hürriyet e, talebinin, meşrutiyet talebinin e, iptal etmeyeceğini, batıl bir hale sokmayacağını, çünkü netice itibariyle e, hürriyetin ve meşrutiyetin e, doğru ve güzel olduğu ve dince, İslami hükümlerce ve şeriata göre de e, onaylandığını e, e, söylüyor. E, şey e, yani e, hürriyet meselesi ele alındığında, yani hürriyet soru cevabı şeklinde devam ederken e, salahat ve e, maharet mevzu böyle çıkıyor. Yani hani onlar belki maharetliler veya bu talepleri e, meşruiyet, meşrutiyet ve hürriyet talepleri e, doğru güzel olabilir ama bunlara ne kadar güvenebiliriz e, diyor. E, ve e, Üstad burada aslında hem maharetli hem salahatli olmalarını arzu ettiğini e, söylüyor. Ama öyle olmasa bile e, e, işte meşhur örneğiyle iş ve sanat başkadır ve öyle olduğu için fasık bir adam güzel çobanlık edebilir. Ayyaş bir adam ayyaş olmadığı zaman e, iyi, iyi bir saat yapabilir diyor. Ama son tahlilde yani bu hareket hani dindar veya yeterince müttaki olmasa bile sanatta maharet ise müreccahtır e, diyor. Aslında biraz üstad hüsnü e, tevil ediyor ama e, neticede e, birinci bölümde de söylemiştim. E, sırf dindarlığı sebebiyle bu anlamda tabii Sultan Abdülhamid dindar, muttaki, müttaki ve e, Bediüzzaman'ın tabiriyle veli bir zat. Ama onun velayeti e, istibdadına engel olmuyor. E, ve bu sebeple e, velayeti veya dindarlığı sebebiyle istibdatı, istibdatı e, hoş görülemez, meşru görülemez. Bir taraftan bazı Jön Türklerin e, e, dindar olmaması, müttaki olmaması, yer yer dine e, muhalif tavırlar içinde olmasını da taleplerinin e, yani meşrutiyet ve e, hürriyet taleplerinin e, la dini, gayri dini olmayabileceğini e, söylüyor. Ve şöyle e, toparlıyor bu bölümü. Ey Türkler ve Kürtler, insaf ediniz. Bir rafizi bir hadise, ya hadis-i şerife yanlış mana verse veya yanlış amel etse, e, acaba hadisi e, inkar etmek mi lazımdır? Yoksa o rafiziyi tahliye edip, yani doğrusunu gösterip namusu hadisi, hadisin hatırını, hadisin gerçek mahiyetini e, muhafaza etmek mi lazımdır e, diyor ve gene hürriyetle bağlıyor. Belki hürriyet budur ki e, kanunu adalet ve tedipten başka hiç kimse kimseye tahakküm etmesin. Herkesin hukuku mahfuz kalsın. Herkes harekatı meşruasında şahane e, serbest olsun diyor. Dolayısıyla yani e, sorunuzu tekrar edersek e, neden hürriyet konuşulurken maharet ve selah, salahat e, işi geçiyor? E, çünkü e, hürriyet talepkarlarının e, salahatından endişe var. E, bu açıdan böyle bir cevap veriyor.